Buraya geliş amacım MBOONİ sistemine gidebilmek için. Kısacası buraya permit isteniyor. Yani bilet isteniyor. Bileti elde edebilmemiz için burada çalışmamız gerekiyor.
Docking request granted. Engines disengaged.
İçeri girmeden burada görev menüsüne girdiğimizde Azimut Biotech için çalışacağız. Buradaki bulunan görevleri de yapabilirsiniz. Tabii ki ben önceden birkaç görev aldım. Bunları tamamladım. Burada yapmamız gereken çok basit bir iş. Permit kapalı bir şekilde ve arkadaş olmuş durumdayım. Benden aliyet olmamı istiyor. Burayı tamamlamamı istiyor. Bunun karşılığında da bileti vereceğini söylüyor.
Hey, you. You have a gun, right? Can I speak to you?
Şahsen ben yerüstü görevlerini yapmayı tercih ediyorum. Çünkü daha basit olduğunu fark ettim. Şu yapmış olduğum görevleri reputation'ı alıp vereyim. Sanırım ki tahminime göre ucu ucuna aliyet olabilirim.
Hmm, hayır, olamadım. Çok az bir şey kaldı. Ben de yine görev tablosuna gelip bakalım neler var alayım. Düşmüş, kırılmış sitelerden evet üç adet reputation var, alayım. Bunlar kolay görevler. Yapmanızı tavsiye ederim. Bu da tamam. Bunu da alayım. iki. Aslında şu anda bu iki tane yeterli olur ama ben yine işi garantiye alayım. Burada birini öldürme görevi var. E, tehlikesi üçmüş ama halledebilirim. Reputation'ı var. Bunu da alayım. Bu kadar yeterlidir. Evet. Gidip bu görevleri de yerine getireyim ve biletimi alayım. Görevden önce sizlere bir şey göstereceğim. Bu olayı çok seviyorum.
Ship drive charging.
Bunun ismini Asteroid Surf'i diyorum.
Three, two,
Sizinle de paylaşmak istedim. Anı yaşamak denilen şey bence bu. Çok hoş bir şey. Görevleri bitirdim. İstasyona geri geldim. Şimdi aşağı inmeyeceğim. Burada teslim edeceğim görevleri. Ve biletimi alıp nerede o? Burada. Tek tek verelim. E, arkadaşız. Al bir reputation sana. İşlem tamam, aliyet oldum. Fazladan vereyim. Al bunu da. Bir tane daha vereceğim. Bunu da al. Reputation olarak al.
Dibine kadar aliyet oldum. Olay tamamlanmış bir durumda. Nerede benim biletim? Burada. Açılmış bir halde. MOBENİ Sistem Permit görevleri falan filan anlatıyor. Evet. Gel kardeşim. Gel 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 gel.
Incoming message.
Mesaj üstüne mesaj geliyor. Ne mesajıymış bunlar? Serseri hoş geldin. MOBENİ Sistem Permit. Bu da Azimut Biotech'in mesajı. Mobeni'ye doğru rotamızı çizelim. Sistemde nereye gidecektik? Buraya. Peki bu bileti ben niye aldım? Bunun için Teknoloji Broker'dan modifiye edilmiş Shard Cannon almak için. Bunu alacağım ve Thargoid avlamaya gideceğim. Tabii ki malzemelerim tamam olursa alacağım. Duruma göre iki adet malzemem eksik. Bunları toplayacağım. bir, beş, dört, beş, iki adet istiyormuş. dört adet takacağım için ona göre hepsinden ihtiyacım kadar olanı toplayıp geleceğim ve gemime Shard Cannon'u takacağım. Şimdilik hoşça kalın.